Resimler, fotoğraflar bir dairenin içerisinde maskeli bir şekilde nasıl kodlanır ve nasıl gösterilir ona bakıyor olacağız. Ekrandaki örneği gördüğünüz gibi dikdörtgensel bir resim bu. Şöyle masa üstünde gösterebilirim size. Böyle bir görsel, fakat dikkat ederseniz köşeleri sanki kırpılmış gibi bir yuvarlağın içerisine alınmış gibi görünüyor. Bunu tamamen kodla yapabilmemiz mümkün ve sadece CSS kullanarak bunu gerçekleştirebiliyoruz. Örnekler görmemiz gerekirse hani acaba nerelerde kullanılıyor şeklinde. Şöyle dashboard, yani yönetim panellerinde görmüşsünüzdür. Profil görselleri vesaire. Hangi resmi yüklerseniz, upload ederseniz edin, bu şekilde bir dairenin içerisinde gözükür. Veya başka bir örnek daha göstermek isterim. Mesela böyle bir yazışma uygulaması görüyorsunuz. Oradaki yuvarlatılmış alanların içerisinde profil görselleri var. Bunlar da yine aynı şekilde CSS ile çok kolay bir şekilde kodlanarak oluşturulabilir. Ama ben size olabildiğince en pratik yöntemlerinden bir tanesini göstereceğim. Hatta burada CSS3 kodları kullanıyor olacağız. Peki nasıl yapılıyormuş? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle bilgisayarımızda Visual Studio Code'u açıyoruz. Biliyorsunuz ki editör olarak genellikle Visual Studio Code'u kullanıyoruz bu aralar. Gayet verimli ve pratik bir editör diyebiliriz kendisi için. Burada yeni bir dosya oluşturacağız. Dosya menüsünden New Text File bile diyebilirsiniz, hiç fark etmez. Oluşturduğunuz bu dosyanın tabii ki HTML formatına dönüşmesi gerekiyor. Bunun için ilk olarak dosyamı kaydediyorum. Save veya Save As diyerek dosya menüsünden bunu bir isimle kaydediyorum. Örneğin ne olsun ismi? Profile image .html. Türkçe karakter ve boşluk kullanmıyorduk hatırlarsanız dosya isimlerinde. Bunu masa üstüne kaydediyorum arkadaşlar. Sonuna .html koyduğum için artık bu bir HTML formatında bir dosya olacaktır. Burada HTML dosyamın olmazsa olmaz kodlarını yazıyorum. İlk önce document type tanımımı yaparak bunun bir HTML5 formatında bir dosya olduğunu söylüyorum. Ardından küçüktür HTML diyerek tagimi açıyorum ve daha sonrasında kapatıyorum. Onun içerisinde iki ana bölümümüz vardı hatırlarsanız. Bunlardan birisi head idi. Diğeri de yine aynı şekilde body idi. Bunları daha önceki videoları izleyerek istiyorsanız tekrar edebilirsiniz. Ya da daha önce bu alanda bilgili olmayan arkadaşlar önceki HTML derslerimiz kısmına bakabilirler.
Head etiketlerimizi ve body etiketlerimizi oluşturduktan sonra artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Ben bir dosya oluşturdum. Bunu artık ne yapabilirim? Tarayıcımda da açabilirim. İsterseniz şöyle ikisini de bir arada görebilecek bir forma erişelim. Şöyle tarayıcımı ve editörümü yan yana koyabilecek şekilde daraltıyorum. Masa üstüne kaydettiğim profile image HTML'imi de tarayıcıda açıyorum. Onu da şöyle rahat görebilin diye yan yana koyuyorum. Böylece ekranın bir solundan bir sağında ikisini de görebilirsiniz. Bu da sizin için daha iyi olacaktır. Peki dosyamı kaydettim. Sayfamı yenilesem bir şeyler gelir mi? Hayır. Sayfanızda herhangi bir şey yok. Body etiketlerin içerisine neler koyarsanız onlar artık bu beyaz ekranda görünmeye başlayacak biliyorsunuz ki. Body'nin içerisine bana ne gerekiyorsa onu yazmam gerekiyor. Daha önceleri arkadaşlar biz bir resmi bir dairenin içerisinde göstermek istersek kodsal olarak ilk önce bir daire oluşturmamız gerekiyordu. Bunu da div ile yapıyorduk. Div açtıktan sonra da içerisine imaj etiketleri koyuyorduk. Bu şekilde imaj etiketimizle resmimizi çağırdıktan sonra bu divlerle etrafını yuvarlak olarak maskeleyebiliyorduk. Ama artık CSS3 kodlarıyla dışını bir div etiketiyle kaplamaya, yani ekstra bir kutu oluşturmaya gerek kalmıyor. Ne yapıyorum? Bakın hiç yazmamış gibi siliyorum onları ve sadece imaj etiketi oluşturuyorum. Bu kadar. Ve bu imaj etiketimi de ne yapacağım? Tanımlamam gerekiyor. İçerisine parametre ekliyorum. Src. Src parametresi source'tu hatırlarsanız bana kaynak göster diyor. Masa üstüme dönecek olursam aslında kod yazdığım dosyam bu ve bu dosyamın içerisine bu görsellerden birisini çekeceğim. Aynı ortamda oldukları için, yani aynı klasörün içerisinde oldukları için direkt olarak ismiyle seslenebilirim. Görsel alt 1.jpeg diyebilirim örneğin. Bunun için tırnakların arasına geliyorum ve buraya görsel alt 1.jpeg yazıyorum ve dosyamı kaydediyorum. Sonra sayfama gelip yeniliyorum ve görselimin geldiğini görüyorum. Tabi olduğu boyutta bu şekilde geliyor. Boyutlandırabilirsiniz isterseniz ama hiç boyutlandırmadan da devam edebiliriz. Çünkü CSS kısmında zaten boyutlandırma işlemlerimizi yapıyor olacağız. Peki bu resmin görsel olarak küçülmesini, bir dairenin içerisinde gözükmesini nasıl sağlayabiliriz? Gelin oraya bakalım. Head etiketlerin arasına gidiyorum. Neden? CSS kodları yazacağım. O yüzden küçüktür işareti koyup style etiketimi açıyorum ve style etiketimi kapatıyorum. Artık burada CSS kodları yazabiliyorum biliyorsunuz ki. Peki nasıl yazıyorum? İstersen burada bir kural oluşturabilirim. Direkt etikete bir kural da yazabilirim. Etikete bir kural yazıyorsanız etiketin ismini yazıyorum. Ardından süslü parantezimi açıp kapatıyorum. Bu da direkt olarak bu etiketi taşıyan objelere görsel özellik verecektir. İmaj etiketinin içerisine neler yazabilirim? Örneğin genişlik yükseklik yazarak bu resmin boyutlanmasını sağlayabilirim. Width diyorum, 200 piksel diyorum ve height diyorum, yine aynı şekilde ona da 200 piksel diyorum. Noktalı virgüllerimi unutmuyorum. Dosyamı komut S ile kaydediyorum arkadaşlar.
Ve sayfama gelip yeniliyorum. Gördüğünüz gibi fotoğrafım 200 piksele 200 piksel boyutuna geldi. İsterseniz fotoğrafımızın konumunu da bir oluşturalım. Yani sayfamızın ortasına doğru çekelim. Bunun için serbest konum veriyor olacağım. Yani Position Absolute özelliğini kullanacağım. Böylece sayfaya göre konum al demiş oluyorum. Sayfaya göre nasıl konum almasını istiyorum? Soldan 50 yüzde, yani sayfanın %50'si kadar, yarısı kadar kaymasını istiyorum. Yine yukarıdan da sayfanın %50'si kadar kaymasını istiyorum. Kaydediyorum, sayfama geliyorum, yeniliyorum. Sayfamın %50'si kadar kaydı. Tam şurası sayfanızın %50'si. Tam şurası sayfanızın %50'si. Her obje sol üst noktasına göre konum alır arkadaşlar. Ama ben bu objenin tam ortasına göre konum almasını istiyorsam kendisinin yarısı kadar bunu sola çekmem lazım. Kendisinin yarısı kadar bunu yukarı çekmem lazım. Çok mantıklı. O zaman ilk önce kendisinin yarısı kadar yukarı çekiyorum. Yani yukarıdan boşluk veriyorum ama eksi boşluk veriyorum. Kendisinin yarısı ne kadar eder? 100 piksel. Çünkü genişliği 200 piksel. Kendisinin yarısı kadar da sola çekeceğim. Bunun için margin left diyorum ve burada da yine aynı şekilde eksi 100 piksel, çünkü o da 200 piksel boyutunda ve bu şekilde sola da eksi 100 piksel çekiyorum. Kaydediyorum, sayfamı yeniliyorum. Artık sayfanın tam ortasında bir obje oluşturduğunuzdan emin olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir web sayfası geliştirdiniz ve tam ortasında bir pop-up açılmasını istiyorsunuz. Pop-up'ınıza bu şekilde konumlar vererek ortalama işlemleri yapabilirsiniz. Böylece sayfanızın genişliği ne olursa olsun, boyutu ne olursa olsun ilgili objeniz sayfanızın tam ortasına gelecek getirmiş olalım. Bu aşamadan sonra görselimi getirdim. Tek yapmam gereken şey görselimin kenarlarına bir çerçeve oluşturmak. Bunun için görselinize border özelliğini verebilirsiniz. Hatırlarsanız çizgiydi ve 3 elementten oluşuyordu. Neydi bu? Çizgi kalınlığı, çizgi stili ve çizgi rengi. Bunun için çizgi kalınlığımı giriyorum. Örneğin 10 piksel olsun. Ve çizgi stilimi giriyorum. Çok pardon. Solid veya dashed veya dot, yani çizgili, noktalı gibi seçenekler girebilirsiniz. Ve çizgi rengi oluşturmam gerekiyor. Bunun için de bir renk kodu girmeniz gerekiyor. Renk kodu için sharp yazıyorum ve standartta şöyle kırmızı bir kod ekliyorum. Kırmızının kısaltılmışı F00'da hatırlarsanız. Ve dosyamı kaydediyorum. Sayfama gelip sayfamı yeniliyorum. Boom. Artık görselimin etrafında kırmızı 10 piksellik düz bir çizgi var. Bu çizginin bu şekilde geldiğini gördükten sonra rengini değiştirebilirim. İsterseniz hemen editörünüzün yardım aracıyla şu kareciye tıklarsanız buradan daha böyle sevimli tatlı bir kırmızı oluşmasını sağlayabiliriz. Mesela ben şöyle biraz daha soft bir kırmızı uygulayacağım. Çok pembeye de kaçmadım. Biraz daha açabilirim belki şöyle.
Yeterli. Kaydediyorum. Sayfamı yeniliyorum. Kaydetmezseniz sayfanızda değişiklikleri göremezsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki dikdörtgen bir resim koymaya çalışsam, yani kare bir resim koymaya çalışsam, resmimin eni boyu ne olursa olsun bu şekilde koyabilir miyim? Evet, koyabilirsiniz. Ama isterseniz köşelerini yuvarlatabilirsiniz. Bunun için bir kod ekleyeceğim. Bunun için de border radius diyorum arkadaşlar. Yani köşe yuvarlatma. Burada da örnek veriyorum 10 piksel, 20 piksel gibi değer gireyim ilk başta istiyorsanız. Kaydediyorum, 20 piksel girdim ve sayfamı yeniliyorum. Bakın köşelerin çok tatlı bir şekilde yuvarlatıldığını görüyorsunuz ve resminizin de bu köşelerle maskelendiğini görüyorsunuz. Peki ben bu yuvarlaklık değerini artırırsam örneğin 50, kaydettim. Bakın daha yuvarlak oldu. Örneğin 100, kaydettim, yeniledim. Bakın daha yuvarlak oldu. Demek ki resmimin eni ve boyu kadar bir değer verirsem daha da yuvarlak olabilecek. 200 dersem ne olacak? Tam yuvarlaklığa erişiyor olacağım. Bu şekilde resminizin köşelerini daha da yuvarlatarak dairesel bir alan elde edebilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Peki aklımda bir soru var hocam. Nedir? Bunun içerisine koyduğunuz resim tamam ama kare bir resim zaten. Yani yuvarlatmaya çalıştığınızda zaten sorun çıkaracak bir resim değil gibi görünüyor. Evet, haklısınız. Peki başka resim koysak ne olurdu? Örneğin görsel 2 dikdörtgen ama yatay bir dikdörtgen resim. Yani eni boyu birbirine eşit olmayan bir görsel. Peki bu nasıl duracak acaba burada? Deneyelim, görelim. Görsel 1 değil, görsel 2'yi çağırıyorum. Onun ismi de görsel 2 idi. Kaydettim, sayfayı yeniledim. Hop, işte golü burada yersiniz. Peki bu durumları aşabilecek bir kod ekleyerek bunu da çözebilir miyiz? İsterseniz deneyelim. İşte CSS 3'te gelen özelliklerden bir tanesi Object Fit özelliği arkadaşlar. Object Fit özelliği adından da anlaşılacağı gibi nesne yerleştirme özelliği ve bu görseller için kullandığımız bir çözüm. Burada Object Fit özelliğini örnek veriyorum cover yapabilirsiniz. Deneyelim isterseniz hepsini ve özelliklerini görelim. Cover derseniz aslında şu anki görselin buraya kaplandığını görürsünüz. Yani eni veya boyu hangisi daha kısa ise o kısa kenarın tüm alanı kaplayacak şekilde uzadığını ve görselinizin de o genişliğe eriştiğini görürsünüz. Bunun şöyle size gösterebilirim. Belki daha iyi olabilir. Görseliniz aslında şu an şöyle. Çünkü hatırlarsanız böyle yatay bir dikdörtgen görselde. Ve bu sorunumu zaten çözdü. Peki başka neler olabilirmiş? Yani cover değil de başka hangi özellikler kullanılabiliyor? Onlara bakalım isterseniz. Örnek veriyorum contain. Contain bir içeriğin tamamını içer anlamındadır. Kaydediyorum, sayfayı yeniliyorum. Bakın kenarları kaybetmemeye çalışıyor. Yani görselinizin olabildiğince hepsini sunmaya çalışıyor ve yine de daireye sığdırmaya çalışıyor. Eğer böyle bir özellik istiyorsanız contain'i kullanabilirsiniz. Başka neler kullanabilirim peki? Örnek veriyorum fill. Kaydederseniz aslında ilk baştaki gibi burayı doldur. Yani gelişi güzel doldur. En ve boyuna hiç dikkat etme. Doldur anlamını katan bir özellik. Belki burada kullanmak çok da mantıklı olmayabilir. Bunun gibi diğer özelliklerimiz de var ama en çok en yaygın kullandığımız özellikler contain, cover ve fill özellikleri kullanılıyor arkadaşlar bunlar için. Burada çözümümüz ne olacakmış? Demek ki cover'ı kullanarak çok rahat bir şekilde çözebilirmişiz. Kaydedip yeniliyorum ve artık yuvarlak bir görsele erişiyorum. Peki gerçekten çözüm oldu mu benim için? Daha zorlayıcı bir resim versek neler olurdu acaba? Alın bu sefer de dikine uzun bir resim. Acaba bu nasıl olacak? İsmi görsel 3'müş. Bakalım bunu çağıralım isterseniz bir de. Görsel 2 değil, görsel 3'ü çağır diyorum. Dosyamı kaydediyorum ve sayfama gelip yeniliyorum. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz üzere fotoğrafım yine aynı şekilde geldi. Yani böyle bir yönetim paneli geliştirirken siz böyle bir kodlama yapmış olsanız arayüz geliştirici olarak ve ardından sizin arayüzünüzü kullanan insanlar fotoğrafını yüklemiş olsa ve fotoğrafı istediği en ve boyda olsun, hiç fark etmez. Bu alana sağlıklı bir şekilde geliyor olacak idi. Peki biraz daha süsleyebilir miyiz? Olabilir. Mesela ben buna bir box shadow özelliği, yani gölge özelliği veriyorum. Gölgenin yatayda 5 piksel yayılmasını, dikeyde 5 piksel yayılmasını, gölge genişliğinin 20 piksel olmasını ve bir de gölgemizin rengini değiştireceğim. Bunun için de RGB alfa tanımını yapıyorum. Yani RGB 0 0 0 veriyorum. Yani siyah ol diyorum gölgeye ve en son sıfırdan sonra bir virgül daha koyup 0.3 diyorum. Bu da saydamlığı. Yani %30 saydam ol demiş oldum. Kaydediyorum ve sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz üzere çok tatlı bir gölgeyi de buraya uygulamış olduk. Başka neler yapılabilir? Mesela üstüne gelince görselin büyüsün. Tamamen rastgele söylediğim bir şey bu. Bunu nasıl yapabiliriz? İlk önce görselinize bir özellik eklemeniz gerekiyor. O da transform. Çünkü eğer büyütmek gibi bir işlem yapacaksanız görselinizin transform edilebilmesi lazım. Bunun da değerini scale 1 diyerek görüyorum. Çünkü transform sadece büyütmek anlamında değil. Açısını değiştirmek veya işte döndürmek olabilir. Bu perspektifini değiştirmek olabilir. Her şey olabilir. Ardından geliyorum aşağıya. Bunun üzerine geldiğinde, yani bu imajın üzerine geldiğinde bunu yapmasını istediğim için imaj etiketinin hover'ını diye yazıyorum. Bunları yine önceki videolarda görebilirsiniz, hatırlarsınız diye tahmin ediyorum. Resim etiketinin üzerine gelindiğinde demek oluyor bu. Burada da diyorum ki transform'u değiştir. Çok basit değil mi? Scale, yani transform'u değiştir. Büyütme küçültme özelliğini 1.2 yap. Bakın 1'di, 1.2 oldu. Ne zaman? İmajın üzerine gelindiğinde.
Kaydediyorum, sayfamı yeniliyorum. İmajın üzerine geliyorum, resim büyüyor. Bu kadar basit. İyi de biraz böyle geçişli olsa daha böyle güzel olmaz mı? Olmaz mı? Tabii ki güzel olur. O zaman imaj etiketimizin içerisine bunun geçiş özelliğini de eklemem lazım. Transition. Transition. Bunların hepsi CSS3 özelliği ve şu an hepsi standart bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tüm görsel özelliklere geçiş uygula diyorum ve ne kadar saniye süreceğini yazıyorum. 0.3 saniye ve bir de ivme ayarlıyorum. Ease out, yani yavaşlayarak büyü. Ve kaydediyorum. Sayfamı yeniliyorum. Artık görselim üzerine geldiğinde yavaşlayarak büyüyor. Çıktığımda yavaşlayarak küçülüyor. Aslında üzerine geldiğinizde Transform'un scale değeri 1'den Transform'un scale değeri 1.2'ye çıkıyor. Olay bu. Yani arada bir geçiş uyguluyor. Bunun gibi daha bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela ben buraya gelip transform derim ve dedikten sonra rotate derim, yani döndür. Rotate değerim de 0 derim. Hatta denemek için bir kaydedip sayfanızı yenilerseniz 0 derece standart derecenin olduğunu anlamış olursunuz. Ve imajın hover'ında, yani resmin üzerine gelindiğinde açının değişmesini istiyorsam bu durumda transform derim yine aynı şekilde ve derim ki rotate özelliğini değiştir derim ve buraya da bir açı eklerim. Örnek veriyorum arkadaşlar, 180 derece. 180 deg yazıyorum. Yani onun derece olduğunu belirtiyorum. Kaydediyorum, sayfamı yeniliyorum. Üstüne geliyorum. Hop, işte bu kadar. İstiyorsanız tam döndürmek istiyorsanız buraya 360 yazarsınız ve tam bir açı döndürürsünüz. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz üzere CSS çok zevkli, HTML çok keyifli. Bu şekilde sizler de örnekler yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Lütfen siz de bu örneği yapmaya çalışarak videonun altında sorularınızı iletin arkadaşlar. Yine kaynak dosyalarımızı aşağıya bırakıyorum. Videonun altında bulabilirsiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.